Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. La la la. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ya bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmeye kaldı. Ve kurye gelmiş. Kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah harika, arabamı çabucak boyayabilirim. Bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday'in arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı, unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacak. Ben de iç mekanını güzel yapacağım.
Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve huggy wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika. Arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır. Buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken daha yeni olabilir ki. Wednesday, korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob. Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım, sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Anahtar. Hey, eşya nerede? Seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin? Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerin çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Ah, Wednesday, korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve, oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid, dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın.
Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley! Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid ne cevap verecek? Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İtiraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey, sen dahisin. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım. Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmam lazım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu?
Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim, bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzımdan bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor.
Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya.
Harika. Ne? Ah neyse, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Mila kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum.
Hello.
Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse, şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle, saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım. Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mila? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli.
Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber. Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak. Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ya neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam? Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan ki sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o. Onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye. Sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağım sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın.
Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice, sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, %100 haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafına bulaştırdın. Feribyan nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel.